Dur, dur, dur. Bırak beni, bırak beni sen. Bırak beni sen.
Adana'nın merkez Seyhan ilçesinde bir genç kızı taciz ettiği iddiasıyla gözaltına alınan şüpheli tutuklandı.
Abi neden taciz etti?
Merkez Sarıçam ilçesinden halk otobüsüne binen üniversite öğrencisi 24 yaşındaki BA, Seyhan ilçesi Baraj Caddesi yakınında arkasındaki koltukta oturan yabancı uyruklu 29 yaşındaki HS'ye kendisine tacizde bulunduğu iddiasıyla tepki gösterdi. Diğer yolcuların şüpheli HS'yi etkisiz hale getirmesinin ardından sürücü otobüsü durdurup olayı polise bildirdi.
Dur, dur, dur. Bırak beni, bırak beni sen. Bırak beni sen.
Dur, dur. Dur lan.
Bak, Bak.
Dur. Dur. Sen de otur. Dur.
Otur yerine lan.
Karakola kadar gidecek.
Otur yerine. Fotoğraf çekiyor bak.
İhbar üzerine Seyhan İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri adrese giderek zanlıyı gözaltına aldı. BA ifadesinde şüpheliyi daha önce evinin çevresinde gördüğünü, bu kişinin zaman zaman kendisini takip ettiğini ve son olarak da otobüste kendisine tacizde bulunduğunu ileri sürdü. Zanlı ise ifadesinde tacizde bulunmadığını iddia etti. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüpheli çıkarıldığı nöbetçi hakimlikçe tutuklandı.
Abi neden taciz etti?
Genç kızın arkasındaki koltukta oturan zanlıya tepki göstermesi ve diğer yolcuların bu kişiye müdahalede bulunması araç içi güvenlik kamerasınca da kaydedildi.
Bırak beni sen. Bırak beni sen.
Dur, dur. Dur lan.
Bak.
Dur.
Bak.
Dur. Sen de otur. Dur.
Otur yerine lan.
Karakola kadar gidecek.
Otur yerine.